Arkadaşlar merhaba, iyi günler. Bugün köy içinde bir tane büyük bir ceviz kesmiştik. Şuradan bakalım. Aşıladık. Kalemleri çaktım. Kaç tane kalem çaktım? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. on bir tane kalem çakmışım. Ee, bantımızı sardık. Bant pek sıkmadı. Dışına bir tane de kendir, kendirle boğduk. Sabit tutması için. Zaten sabit sağlam ama biz yine de tedbirimizi aldık. Kabuk e, belki toprağın içinde açılır. E, ağacımız çok büyük. altmış santim e, yarı çapı. Genişliği bir, bir metreyi e, geçiyor galiba. Şimdi torbalayacağız, topraklayacağız. Yapalım. Topraklamayı da yaptık. Çalı koyduk. Kuşlar kuşlar e, karıştırmasın diye. Su tutumuzu sürdük. on bir tane kalem çaktık. Arası on on beş santim var. Büyük bir e, aşı oldu. Şimdi iki ay sonra patlar. E, o zaman da e, çekerim. Şu an işimiz bitti. Çuval olmadı. Büyük çuval yaptım. Battal çuval. E, haral diyoruz biz. E, haralla oldu anca.